Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Porto Riko hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Porto Riko'nun bayrağından ve anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. Amerika Birleşik Devletleri toplamda elli eyalet ve bir federal bölgeden oluşan günümüz dünyasının süper gücü olan ülkedir. Amerika'nın ayrıca özerk bölgeleri vardır. Porto Riko bu özerk bölgelerden biridir. Resmi adı Porto Riko Topluluğu'dur. Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlıdır ama iç işlerinde bağımsızdır. Porto Riko konum olarak Kuzey Amerika kıtasının güneyinde, Karayip Denizi'nin doğusunda bir adadır. Herhangi bir sınır komşusu yoktur. Porto Riko'nun coğrafi olarak yakın çevresine baktığımızda batısında Dominik Cumhuriyeti, doğusunda Britanya Virgin Adaları vardır. Ayrıca Turks ve Caicos Adaları, Haiti, Anguilla, Antigua ve Barbuda'ya da yakındır. Porto Riko'nun yüz ölçümü on üç bin yedi yüz doksan bir kilometre karedir ve nüfusu üç milyondan biraz fazladır. Adanın kuzey kıyısında yer alan San Juan şehri, Porto Riko'nun başkenti, en önemli limanı ve en büyük sanayi merkezidir. Porto Riko'nun iki tane resmi dili vardır. Bu diller İspanyolca ve İngilizcedir. Ada halkının çoğunluğunu İspanyollar oluşturur. Geriye kalan azınlık ise farklı etnik gruplardandır. Porto Riko'nun para birimi Amerikan dolarıdır. Adada kişi başına düşen milli gelir ise dünya geneline göre orta seviyededir. Gelin şimdi Porto Riko'nun bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin özerk bölgesi olan Porto Riko'nun bayrağı ilk kez bin sekiz yüz doksan beşte tasarlandı. bin dokuz yüz elli iki ve bin dokuz yüz doksan beş yıllarında bayraktaki mavi rengin tonunda değişiklik yapıldı. Porto Riko'nun günümüzde kullandığı bayrak bin dokuz yüz doksan beşte kabul edildi. Porto Riko bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Sade ve insanın eliyle kolayca çizebileceği bayraklardandır. Bayrakta beyaz, mavi ve kırmızı olmak üzere üç renk vardır. Porto Riko bayrağının zemini eşit büyüklükte kırmızı ve beyaz olmak üzere toplamda beş tane yatay şeritten oluşur. Bu yatay şeritlerin üç tanesi kırmızı, iki tanesi beyazdır. Şeritler yukarıdan aşağıya sırasıyla kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, kırmızı şeklinde sıralanır.
Bayrağın sol tarafında yatay şeritlerin üzerinde mavi renginde eşkenar üçgen bulunur. Bu üçgenin ortasında ise beş köşeli beyaz bir yıldız vardır. Porto Riko bayrağındaki mavi renk gökyüzü ve adayı çevreleyen denizi simgeler. Beyaz yıldız adayı temsil eder. Bayraktaki üç kırmızı yatay şerit cesur savaşçıların kanını, iki beyaz yatay şerit bağımsızlığı elde ettikten sonra zafer ve barışı ifade eder. Bu videoda öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin özerk bölgesi olan Porto Riko hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Porto Rico'nun bayrağından ve bu bayrağın anlamından kısaca bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.